İyi akşamlar sevgili seyirciler. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu Lefter Küçükandonyadis sezonunda ligin ikinci yarısında sizlerle beraberiz. Kepenkleri kaldırdık. Sinan Engin'le beraber bir cumartesi klasiğinde Beyaz Futbol'da sizlerle beraberiz sevgili seyirciler. Bu akşam konuşulacak çok konu var. Gördünüz az önce programımızın giriş tanıtımında iki tane önemli nokta var. Bir, Fenerbahçe Kulübü'nün çok değerli, saygıdeğer başkanı Sayın Ali Koç'un yapmış olduğu bazı açıklamalar vardı. Önemli açıklamalar vardı. Bunların içerisinden bir tanesi bizle ilgiliydi, benimle ilgiliydi. Bununla ilgili olarak sizlere yapacağımız açıklamalar var. Sayın Başkan e, Ali Koç'un yaptığı açıklamalarla ilgili olarak. En önemlisi sizleri daha çok ilgilendiren bir konuysa transfer. Transferde Fenerbahçe için birçok isim yazılıyor, çiziliyor, konuşuluyor, tartışılıyor. Her gün yeni bir isim söyleniyor. Bu ekranlardan da diğer ekranlardan da ama biz iki hafta boyunca Onur Yıldız yönetiminde yapılan Beyaz Transfer programında muhabir arkadaşlarımızın verdiği bilgiler doğrultusunda transferde yüzde seksen beş yüzde doksanlık bir başarı oranıyla e, gidiyoruz. Her zaman olduğu gibi habercilikteki liderliğimizi yine sürdürüyoruz. Bir entertainment kanal olmamıza rağmen spor kanalı değiliz ama verdiğimiz spor haberleri, verdiğimiz transfer haberleri Ertan Süzgün'le, Sercan Dikme'yle, Emre Zabunoğlu'yla, Devrim Zengi ve Sezgin Gelmez'le beraber, Buğra Korkut'la beraber verilen spor haberleri, transfer haberleri gündemin ana konusu oldu ligin devre arasında. Bu akşam Sinan Engin'le beraberiz. Sevgili Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu Fenerbahçe'nin transferini söyle istersen.
Moses.
Moses. Var mı görüntüleri çocuğun?
Moses, evet. Görüntüleri var. Birazdan e, hepsini detaylı bir şekilde açıklayacağız, ekranlara getireceğiz.
Evet. Söyleyelim o zaman.
E, Moses Fenerbahçe'nin yeni transferi artık diyebiliriz. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Çok büyük bir sürpriz olmazsa Fenerbahçe her zaman Sinan Engin'in söylediği, Sinan abinin söylediği bir söz vardır.
Öyle görünüyor. Sürpriz olmazsa
Masada imza atılana kadar ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun bitti demeyelim, imzayı görmeden bitti demeyelim diyor.
imzayı görmeden bir şey diyemeyiz.
Katılıyorum sonuna kadar. Benim de mesleki kariyerimde öğrendiğim en önemli noktalardan bir tanesidir. Sinan abiden aldığım en önemli noktalardan birisidir. Gerçekten de doğru. Ee, bizlere kimleri söylediler? Hatta bugün hayatta olan sevgili Serdal Adalı, Sayın Serdal Adalı bana dedi ki Forlanlar, Hamitler, Kakalar hepsiyle görüşüyoruz.
O zaman zamanında söylediği zaman.
Vallahi bak ya, C N N Türk'teydim.
Aa, onu veriyorlar ara sıra.
Tabii onu bana sevgili Serdar abi söyledi.
Abi transfer böyledir.
Öyle ama yani öyle.
on tane on tane atarsın, bir tane tutar.
Aynen öyle. Canı sağ olsun. Çok da sevdiğim, çok değerli birisidir.
Şimdi e,
Mata'nın menajeri Beyaz Futbol'da, onu da belirtelim.
hoş gelmiş.
Sadece bize yaptığı bir açıklama var.
Yeni sponsorumuz sevgili Ali Fatinoğlu, Sanika hoş geldiniz.
Çok çok selamlar, teşekkürler kendisine.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bizi seçtiğiniz için sponsorumuza da.
Çok teşekkürler.
Onun dışında birazdan Galatasaray'a geleceğiz.
Ali Fatinoğlu'na sevgiler, selamlar. Değerli ailesine de. Galatasaray'a geleceğiz.
Ama bu Ankaragücü'ne ne oldu? Bu Ankaragücü'nü bu duruma kim düşürdü? Nasıl düştü bu Ankaragücü? İsmail Kartal dönemindeki İstanbul'da seyrettiğimiz Fenerbahçe maçındaki Ankaragücü nerede? Bugünkü Ankaragücü Sanki maça falan gelmemiş falan bir Ankaragücü vardı. Galatasaray'ı tebrik ederiz. Çok güzel net bir sonuç. Müthiş oynadılar hele hücumda falan. Müthiş. altı değil on iki falan olurdu. Müthiş oynadılar. Çünkü karşısında dirençsiz, hiçbir eylem yapmayan bir rakip var. Yani şöyle düşünün. Ankara güçlü üç tane futbolcu var savunmada ceza sahasında, altı tane Galatasaraylı var gollerde. Giden gelmiyor. Bazı futbolculara bakıyorum Ankara güçleri göbek falan var. Falan yani çalışmamışlar falan. Tamam paralar alınmamış, maddi sıkıntılar ama bilmiyorum. Sevgili Ankaragücü'nün başkanı ne yaparsın, ne edersin bilemiyorum. Ama bu Ankaragücü çok zor şartlarda çıktı. Çok zor şartlarda çıktı. İnşallah da bir sakata gelmez bundan sonra. Bir an evvel para sorunu, sorunu çözer, hoca sorunu çözülür. Dirençli, aslan gibi oynayan İsmail Kartal dönemindeki Ankaragücü'ne bir an evvel kavuşuruz, seyrederiz. Ama bugünkü Ankaragücü takımına ben baktım. Galatasaray'ın galibiyetini küçümsemiyorum.
Sanki lige havlu atmış gibi değil mi Ankara Gücü?
Yani sezonun son maçı falanmış gibi.
Aynen öyle.
Ben Galatasaray'ın galibiyetini falan küçümsemiyorum. Ama sevgili Galatasaraylılara da bir şey söylüyorum. Sizi de yanıltmasın bu sonuç. Sevgili Galatasaraylılar. Size oyuncu lazım. U E F A'da oynuyorsunuz. Kupada oynuyorsunuz. Burada da oynuyorsunuz. Size oyuncu lazım. Sizi yanıltmasın. Onyekuru bomba gibi oyuncu. Sinan bugün çok iyi oynadı. Feghouli sağdan geliyor falan filan. Bugünkü rakip sizi yanıltmasın. Bugünkü rakip sizi yanıltmasın. Çünkü bugün sizin karşınızda dirençsiz, uzun zamandır para almayan, çalışmayan, antrenman yapmayan bir Ankaragücü takımı vardı. E işte ikinci yarı falan Muslera'yı falan gördük. Yere atladı falan böyle bir iki top falan. Onun dışında hiçbir direnci olmayan bir Ankaragücü. Ama bu Galatasaray takımına santrafor da lazım, stoper de lazım, orta saha bile lazım. Ama iki tane santrafor alır mı almaz mı bilmiyorum.
Tweetleri geçelim.
Konuştum Abdurrahim Albayrak bugün maçtan sonra.
Hayır, konuşmadı.
Konuşmadı Abdurrahim abi. Kayboldu demek ki. Sıkıntı. Transfer çok büyük sıkıntı arkadaşlar.
Ayıp oldu.
Kolay değil. Transfer işi kolay değil. Kulüplerin durumları bozuk. Mali durumları bozuk. Kulüpler batmış durumda. İşte yapılanma, banka yapılanması falan filan, borçlar falan ama bazı kulüpler dönemez. Şampiyon olan kulüp otuz kırk milyon euro avantaya geçer, kâra geçer. Onun dışında şampiyon olamayan kulüpler sıkıntı yaşar. Bakın sıkıntı yaşar. Dolayısıyla yani bu Galatasaray'ın bugünkü sonucu sevgili Galatasaraylılar, iyi futbolu bilen Galatasaraylılar herhalde anlamışlardır ki bu sonuç sizi aldatmasın.
Galatasaray zaten içeride çok iyi oynuyor arkadaşlar. Galatasaray zaten Türk Telekom'da farklı oynuyor. Bunu hep söylemişizdir. Yani o kenarda Fatih Terim olmasa da Hasan Şaş da olsa, Ümit de olsa, Tudor zamanında bile iyi oynuyordu. Galatasaray'ın en büyük sorunu zaten deplasman. Bir de şimdi bir maraton. Çarşamba pazar, çarşamba pazar maratonlar başlayacak.
Tabii.
Bu kadro, santrafor bilmem ne falan oyuncu satıyorsunuz. Tebrik ederim. Müthiş oyuncular satılıyor. Yeni bir stoper alınmış sol ayaklı. Evet, sol ayaklı iyidir.
Marcao.
Sol ayak sıkıntısı vardır. Sol bek de kullanırsın. Her yerde kullanabilirsin. Fena oyuncu ama bu şu gün yani dünkü bizim Beşiktaş'ın Mirin'le bugünkü Marco, yani bunları bugün kıyaslayamayız. Bir şey diyemeyiz çok net. Çünkü zorlayacak rakipler yoktu karşısında. Net sonuçları alacağız.
Yazabilirsiniz siz Twitter'da bize.
Net sonuçları zaman ama iyi oyuncu, temiz oyuncu, ayakları temiz.
Bir araya girebilir miyim? Çok güzel bir etkileşim için Sinan abi çok güzel bir şey belirledi.
Tabii ne demek.
Bir anket belirledi bizim için.
Hı.
Twitter'da sizlerin de interaktif olarak yayınımızda etkili olmanızı istiyoruz.
Ne olmuş?
Sevgili seyirciler, e, Mirin mi yoksa Miren mi diyorlar? Mirin mi yoksa e, Marcao mu?
Mirin, Miren fark etmez he.
E, hangisi daha iyi?
İkisi de iyi oyuncu.
Seyrettiniz ilk maç sonrasında hangisi daha iyi?
İkisi de iyi oyuncu belli.
Bunu bize Twitter'da yazabilirsiniz. Gecenin yıldızı kimdi Galatasaray'da e, bu akşam?
Onyekuru.
Sinan abiye de soracağım.
Müthiş.
E, bu arada fotoğraflarınızı da gönderebilirsiniz bize.
Maşallah var. Onyekuru.
Mariano muhteşem değil miydi?
Onyekuru.
Biz Mevlüt'le beraber seyrettik. Salon Mevlüt.
Bizim Mevlüt'le. Mariano da abi herkes iyiydi.
altı sıfır dedi biliyor musun Sinan abi?
Çünkü bir şey söyleyeceğim. Ertem, ben Mevlüt zaten şey gibi.
bir sıfırdı, skor altı sıfır biter dedi.
Her şeyi biliyor. Bütün maçları biliyor. Ertemciğim bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Zaten evet biliyor.
Bütün maçları biliyordu.
Çok bana tıraş derken sonuçları söylüyor. Ertem bugün Onyekuru sahanın yıldızıydı.
Değil mi?
Müthiş oynadı. Müthiş deparlar.
Muhteşem.
Müthiş. Ama bir Ga- hani Galatasaray takım tabii Fatih Hoca falan bakmışlar. Tribünden de seyrediyor. İyi analiz etmişler. Abi Ankara üç takımı gidiyor geri dönmüyor. Süratli çabuk oyuncular.
Evet.
Geniş alan bulduğu zaman her türlü yani bugün beş, altı, yedi, sekiz her şey olabilirdi yani. Çok olabilirdi. Yazık. Üzüldüm. Ankaragücü takımı bugün sadece oynamış olmak için gelmişler. Yazık, haklı çocuklar.
Zaman geçirmeye gelmişler gibi.
Para. Paralarını alamıyorlar. Büyük para sorunu var kulübün.
Müziği değiştirelim.
Belli. Bunlar normal. Ama ne olursa olsun, ne olursa olsun Ankaragücü çok büyük bir camiadır. Çok zor çıktı. Çok uğraştı. Taraftarı çok uğraştı. Bu yani buralara gelmek için çok uğraştı. Ama şurada bir on altı tane maç var. Sıkın dişinizi çocuklar. Sevgili başkan, ne yap ne et parayı bulun. Bu kulübü bir hoca bulun, ayağa kaldırın.
Sinan abicim, e, şunu söyleyeceğim.
Buyur canım.
Şimdi e, Galatasaray yönetimi Sayın Abdurrahim Albayrak bir açıklama yapmıştı. Demişti ki Transferlerimiz devre arası kampına katılacak.
Evet.
Kimsenin şüphesi olmasın. Bugün özür diliyorum Sayın Abdurrahim Albayrak'tan, Galatasaray Kulübü'nden. Galatasaray tribünleri şöyle bağırdı. Özür diliyorum çünkü Abdurrahim diyeceğim.
Transfer nerede diyen vardı.
Abdurrahim transfer nerede? Abdurrahim forvet nerede? Abdurrahim golcümüz nerede diye tribünlerden tempo tutuldu.
Abi kolay.
Kendisi de döndü Ultra Aslan grubuna doğru böyle olacak dedi.
Alacaklar. Ertem, Galatasaray transfer yapacak.
Çok büyük bir sürpriz olmazsa kırk sekiz saat içerisindeki bunlardan T T mutlaka oldu diye biliyorum.
Ama öyle, ama öyle, ama böyle Galatasaray'ın üç gün içinde, en az üç gün içinde Galatasaray'ın bir tane transfer İstanbul'a inecek.
T T. Son dakika diye yazabiliriz.
Ayıp olur, söylemeyeyim ismini. Ayıp olur çünkü yani görüştüğüm Galatasaraylılar var, ayıp olur. Söylemem. Ama Galatasaray üç gün içinde bir tane oyuncusu, yanılmıyorsam Avrupa'dan da aldığım duyumlara göre bir tane oyuncusu gelecek. Galatasaray'ın bir tane, yani net bir santrafor alacak Galatasaray.
Evet.
Ama öyle ama böyle. Bu kadroyla çıkamaz. Lige yani devam edemez. Avrupa'ya da çıkamaz. Bu kadroyla çıkmaz. Bakın çıkmaz. Oyuncular sattılar. İşte Rodriguez'ler, Rodriguez'ler güzel paralar da geldi. Mutlaka ama iyisini almaya çalışıyorlar. Elindekinden iyisini almaya çalışıyorlar. Üç gün içinde bir tane Galatasaraylı santrafor, Galatasaray'ın santraforu İstanbul'a gelmesi bekleniyor.
Ben Sinan abiden izniyle sözü alayım. Benjamin Tetteh bu isim. Çok büyük bir sürpriz olmazsa diyorum.
Ben isim vermeyeceğim.
Sparta Prag forması giyen Benjamin Tetteh transferini bitirdiler. Galatasaray yönetimi yirmi bir yaşında ve Ganalı bir doksan üç boyunda. iki bin on beş yılında Belçika'nın Standard Liège takımında profesyonel oldu bu futbolcu. on altı karşılaşmada iki gol attı o zaman. Tetteh e, ekrana da geliyor şu anda grafiği. Çek ekibi Slovaçko'ya transfer oldu sonra. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda on dört maça çıktı, bir gol attı.
Hı hı.
Çekya kariyerini sürdüren yirmi bir yaşındaki oyuncu iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Bohemians'a geçti. Bohemians e, yirmi bir maçta iki gol atabildi. Ganalı forvet Sparta Prag'da on dokuz maçta dokuz gol attı ve ismini duyurdu. Benjamin Tetteh ile Semih Kaya. Semih Kaya artık Galatasaray'da biliyorsunuz.
Hayırlı olsun.
E, Benjamin Tetteh Semih ile beraber geldi. Onu belirtelim. Yani beraber transfer oldular. E, Gana U on yedi ve U yirmi takımlarının formalarını on sekiz kez giydi ve yedi gol atabildi. Güncel piyasa değeri e, nokta nokta verilerine göre iki milyon euro. Kulübü Sparta ile iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Çok önemli bir futbolcu.
Ben isim vermeyeceğim.
Adebayor'un gençliği diyorlar.
Belki bu değil, isim vermeyeceğim. Belki o, belki değil.
Öyle mi?
Ben isim söylemem. Transferde pek yanılmamıştır. Robinho mesela. Galatasaray mesela Robinho'yu çok almak istedi.
Bravo. Vallahi bravo Sinan abi.
Bunu biliyor musunuz? Galatasaray'ın Robinho'yu almak için çok uğraştığını biliyor musunuz?
Taffarel'in bile Robinho ile görüştüğünü biliyor musunuz?
Çok önemli. Bir daha söyler misin Sinan abim?
Bilmiyorsunuz. Evet.
Robinho ile Taffarel buluştu.
Galatasaray Robinho'yu Galatasaray Robinho'yu almak istedi. Çok uğraştı.
Görüştü.
Uğraştı Ertem. Alamadı.
Çok, çok önemli bir haber.
Başakşehir aldı.
Bunu yazalım altına. Taffarel Robinho ile görüştü.
Galatasaray Robinho transferine girişimde bulundu. Alamadı.
Neden alamadı?
Başakşehir aldı. Bilemem. Detayına girmem. Yani Taffarel dahil Robinho ile konuşuldu. Çok girişim. Epey uğraştı Galatasaray. Alamadı ve bu transferi Başakşehir yaptı. Şimdi net olarak söyleyelim.
Bu çok önemli. Robinho için çok uğraştı.
Net olarak söyleyelim.
Taffarel Robinho ile görüştü.
Galatasaray takımının transfere ihtiyacı var. Bugünkü oyun Galatasaray'ı yanıltmasın. Bunu Galatasaray taraftarı da çok iyi biliyor. Harika bir futbol gecesiydi. Müthiş bir futbol gecesiydi. Paf takımıyla Galatasaray oynasın. Böyle net sonuç alamaz. Çünkü karşısında uzun zamandır para alamayan, basından okuduğumuz, sorunlar yaşayan bir Ankaragücü takım vardı. Gidiyorlar, geri dönmüyorlar. Disiplinsiz bir oyun vardı. Tamamıyla, tamamıyla dirençsiz bir takım vardı. Ondan dolayı ben Galatasaray'ın galibiyetini falan küçümsemiyorum veya Galatasaray değil.
Sonra.
Ama yanıltmasın. Dört hafta sonra tekrar görüşürüz. Sinan Engin haklıymışsın dersiniz. Ama Galatasaray taraftarı Allah'tan akıllı, biliyor, mantıklı. Bu takımın transfere ihtiyacı olduğunu. Yani Sinan'la bu takımın olmayacağını. Yani Sinan asla bir santrafor değil. Onyekuru'ya bir şey olsa kim oynayacak abi? Ertem, kulüben yok.
Evet. Yok.
Galatasaray'ın geniş derinliği olan bir kadrosu yok. Üç kulvarda oynuyor. U E F A'ya gidecek. U E F A'da oynayacak. Onun için Serdar Aziz, mesela enteresan muamma. Serdar Aziz durumu nedir? Eren Derdiyok'u mesela niye istemiyorlar? Sadece paralardan bunlar paraların istedikleri için mi bunlar? Neden? Mesela.
Serdar Aziz Fenerbahçe'ye çok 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 yakın.
Ben ikisi de kulüplerinde kalacağını düşünüyorum.
Çok birinci ağızdan aldığım. Serdar'la Eren.
Serdar da Eren de kulüpte kalacağını düşünüyorum. Hani belki P A F takımında idmana çıkarlar. Bilmem Fatih Terim affeder mi? Ama ben ikisine gideceğini zor görüyorum.
Ee, birazdan sevgili Ertan Eren'le ilgili olarak çok önemli bir son dakika verecek.
Kimse vermez onlara bonservis. Ertem, Tolga Aslan da dahil. Tolga Aslan da dahil. Tolga Aslan'ın da dört milyon beş milyon istiyor Beşiktaş.
Yok.
Vermez. Yani bunların hepsi kulüplerinde kalır. Çünkü kulüpler paraları veremezler. Mesela enteresan.
dört milyon beş milyon.
Marcao'ya dört buçuk milyon vermiş Beş, şey, Galatasaray. Bonservis. Enteresan. Bilmiyorum. Enteresan. Demek ki çok iyi transfer.
Enteresan gerçekten.
Çok iyi transfer.
Fotoğrafları verelim arkadaşlar. Fotoğraf vermiyoruz.
Galatasaray Galatasaray hücum hattı müthiş. Keyif veriyor. Hele açık alan bulurlarsa Ertem hiç cezayı kesiyorlar. Affetmiyorlar yani. Müthiş top kesiyor. Hele Feghouli var ki hakikaten müthiş top kesiyor. Yani adrese teslim derler ya. Hakikaten adrese teslim.
Galatasaray'da bir yabancı daha satılması gündemdeymiş.
Bu Galatasaray mesela haftaya Belhanda yok.
Yok.
Şimdi Galatasaray düşünsene Robinho'yu aldığını şuraya.
Aslında ilk alması gereken takım Fenerbahçe bana göre. Robinho'yu. Hazır adam. Hazır adam ya. Ha Robinho iki sene oynar mı? Oynamaz. Bir sene sonra temposu düşer. Yaşı var bilmem ne falan. Ama şu an sana üç ay hem oyu da iş yapar. Yani Galatasaray'da da iş yapar. Belhanda'nın alternatifi. Bugün Belhanda. Haftaya cezalı kart gördü. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ha, belki kupada kırmızı görür, ligde devam eder falan filan, onu bilmem. O da var yani. Ama
Doğru.
Belhanda'nın alternatifi Robinho. Hazır adam. Mesela. Galatasaray yapmaya çalışıyor Galatasaray Ertem. Galatasaray transfer yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama yapamıyor.
sekiz numarayı verir misiniz ekrana?
İşte Robinho'yu söyledim. Robinho'ya Galatasaray çok uğraştı. Ama alamadı. Başakşehir aldı. Başakşehir aldı.
Gelenler Marcao, gidenler Ozan Kabak, e, gündemde Tete. Emre Taşdemir, gelenlerde Semih de var. E, Emre Taşdemir de var. Gidenlerde Rodriguez, Serdar Aziz kadro dışı, Eren Derdiyok kadro dışı. Demba Ba olmadı, onu belirtelim. Alan Evergrande'den geliyor. Çok büyük bir sürpriz olmazsa yine e, uçağı arızalanmazsa,
Üç gün içinde, üç gün en az üç gün içinde Galatasaray'ın transferinin geleceğini haberini aldım.
evet, Alan'la
Ha onların yalancısıyım. Söyleyeni, e, şeyimi söylemem.
kaynağı söylemem.
Kaynağı beş gün olur ama ben üç gün içinde geleceğini her an gelebilir de. Her anda gelebilir. Uğraşıyorlar.
Aynen öyle. Alan'la Tete e, çok büyük bir sürpriz olmazsa Galatasaray'da diyelim. Demba Ba defteri tamamen kapandı.
Demba Ba yoktu zaten Ertem.
E, yok zaten diyor Sinan abi.
Ben Abdurrahim Albayrak'a da bunu o zaman sorduydum. İlk daha Twitter'da baktım bir sıra dedi Demba Ba. Abdurrahim abiyi gördüm. Ne dedi? Yoktu da öyle bir şey dedi.
Peki.
Aa, ayrıca bugün Aziz Yıldırım'la karşılaştım uzun zamanlar sonra ilk defa. Aziz Yıldırım'dan da mesajlar var.
Sayın Başkan, eski Başkan Sayın Aziz Yıldırım'ın mesajları çok önemli.
Aziz Yıldırım'dan da mesajlar var. Sevgili Fenerbahçeliler.
Onu verelim son dakika diye.
Aziz Yıldırım'dan da anlattı bir şeyler Aziz Bey. Bak dedi fazla anlatma dedi, bağlanırım dedi. Fazla anlatayım biraz ilave yapayım ki başkan hepsini anlatayım ki bağlan.
Bağlan değil mi?
<laughs> Bağlan.
Evet, Sayın Başkan Aziz Yıldırım.
Yok dedi ben bağlanmam dedi. Basın toplantısı yapacağım zamanı biliyorum dedi. Neyse birazdan Fenerbahçe konusuna gelince sevgili Ali Koç'la ondan sonra Ali Koç'a da bir şeyler söyleyeceğiz. Sevgili başkana da söyleyeceğiz. Sevgili başkan <clears throat> bizim kulaklarımızı çınlatmış. Ha Ertem ha biz. Ekibiz. Fark etmez. Biz de sevgili başkana fikirlerimizi söyleyeceğiz. Biz de kırma olmaz. Kırma olmaz. Yalnız tabii çok önemli bir ülkemizin kanayan yarası Ertem.
yedi numarayı da verin.
Bizde her şey var. Hafta içi bir Ankara'ya gittim bizim Hasan Sürözü arkadaşımla. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir işimiz vardı, gittim. Milli Eğitim Bakanı'nda Türkiye'nin çok önemli bürokratlarından benim bir kardeşim Hamza Aydoğdu odasında işte onun yardımcısı Feyzullah Bey falan hep beraber oturup sohbet ederken bir resim koyduk Instagram'da.
Hı hı. Hı hı.
Abi binlerce D M geldi bana.
Atamayan, ata, atama bekleyen, atanamayan, atama bekleyen öğretmenler varmış.
Atanamayan.
Ertem.
Atama bekleyen öğretmenler.
Aa, öğretmenler, engelli öğretmenler var. Bilmem yani bir sürü atama bekliyorlar bunlar. Ben de hani bilmiyorum, yemekteyiz yazıyorlar falan filan. Hamza Başkan'a da soruyorum ya, diyorum ki hocam bu dedim yani nedir dedim.
Var mı bir şey?
Söyledi bir şeyler. Ben de buradan diyorum ki söyledi bir şeyler. Sayın Bakanımız herkes tarafından çok seviliyor. Yeni bakanımız biliyorsun, Milli Eğitim Bakanımız, Ziya Selçuk Bakanımız ve sevgili Hamza Başkan.
Çok. Evet.
Atama bekleyen, atanamayan öğretmenler var. Lütfen bunları bir an evvel atayın.
Yok.
Lütfen bu öğretmenlerimizi, atama bekleyen, umutla bekleyen öğretmenlerimizi, özellikle engellilerimizi, bunları lütfen atayın. Bunlar görev bekliyorlar. Yapmayın Allah aşkına. Rica ediyorum. Bir fotoğraf koydum diye ben de bunu kendime misyon edindim. Ve dolayısıyla bunu söylemek ihtiyacı. Çünkü bana bir sürü mesajlar geliyor. Bunu söylemek istiyorum. Sevgili Bakanımız Ziya Selçuk Bakanımız herkes tarafından seviliyor. AK Partili falan olarak görülmüyor. Herkes tarafından seviliyor. Eski bir öğretmen olduğu için de çok seviliyor. Ben buradan Hamza Başkan'a ve bütün Milli Eğitim'deki arkadaşlara söylüyorum. Lütfen bu öğrencileri atayın. Şey, öğretmenleri atayın. Şubat ayında olacak söylendi. Şubat ayında olacakmış.
Hadi bakalım.
Atamalar olacakmış. Şubat ayında.
Fotoğraf.
Bekleyin arkadaşlar. Şubat ayında inşallah ama hepsi olsun.
Öğretmenlerimizden de fotoğraf bekleyelim.
Bütün bekleyen hepsi, bütün öğretmenlerimizi atayalım. Lütfen rica ediyoruz. Allah rızası için. Bu bir iyiliktir. Bütün herkes bekliyor. Bütün öğretmenlerimiz atama bekliyor. Bir daha tekrarlıyorum Sayın Bakanımızdan ve sevgili Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bürokrat arkadaşlarımızdan bu bölge ve Hamza Aydoğdu kardeşim ve ekipten bütün. Lütfen öğretmenlerimizi atayın. Tamam mı sevgili öğretmenlerimiz? Ben üstüme düşen insanlık görevimi bir kardeşiniz, dostunuz olarak yaptım. Bunları buradan Milli Eğitim Bakanlığı, bizim programımız çok şeydir, keskindir, merak etmeyin, mesaj gitmiştir. Şubat ayında da olacağının da tüyosunu aldım. Atama. Tamam. Şimdi rahat rahat uyuyun sevgili öğretmenlerimiz.
Sinan abiyi bir ekrandan alır mısınız?
Bu ülke size minnettardır öğretmenlerimize.
Minnettar.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
İnşallah atanacaksınız.
Amin.
Hadi bakalım.
Amin. Sinan abi bir ekrandan al Serkan'cığım.
Çok sıcak zaten burası.
Çok sıcak biraz. Evet, Gizem Hanım tweet atmış. Evet, bu kadroyla altı atıyoruz. Forvet olursa kaç atarız demiş. Ee, Mahmut Bey e, bir tweet atmış. Mahmut dün evet seni Nişantaşı'nda görmüştüm. Selamlar Mahmut'cum, çok teşekkür ederim desteğine. Mahmut Kaplan, e, Mahmut Kaplan enteresan bir tweet atmış. E, Efe Korkmaz, Duygu Atakan Süper F M'den sevgili e, Duygu'ya buradan kucak dolusu sevgiler. Programımızı çok seviyor da. Ben de kendisini çok seviyorum Duygu Atakan'a ve değerli eşine çok selamlar, sevgiler.
Tamam mı Ertem? Tamam mı?
Tamam. E,
Lütfen Sayın Bakanımız, bir daha söylüyorum, çok mesaj geliyor. Sayın Bakanımız ve Genel Müdürümüz Hamza Aydoğdu, lütfen öğretmenlerimizi atayın. Allah aşkına.
Tamam mı? Sayın Bakanımıza da buradan söylüyorum. Bunlar hepsi gider basın mensubu. Bekliyor abi bak, telefonumu patlattılar. Tamam hadi bitti, kapatalım bu konuyu. Dönelim Galatasaray'a. Hasan Şaş'ı gördüm.
Sinan abi, Hasan Şaş'ı konuşturacağız şimdi. Bir saniye.
Hı.
Ee, Hasan Şaş'ı konuşturacağız. Ee, şimdi Tetteh ile ilgili olarak e, biraz önce bir görüntü geldi ekrana. Gana basını e, açıklama yaptı. yedi buçuk milyon euro karşılığında Galatasaray'da diye bir açıklama yaptı. Onu belirtelim. Alanla ilgili de e, net bir bilgi var. Onu da belirtelim. Ertan Süzgün birazdan bağlanacak. Hasan Şaş e, basın toplantısında neler söyledi?
Hasan Şaş'ı bir seyredelim bakalım.
Hasan Hoca neler söyledi? Bir görelim, izleyelim, sonrasında dönelim.
Tabii içeride oynadık. Ankaragücü'nün bir